V kayışını değiştirmek için gergi bilyasını ya da buradaki alternatörü gevşetmeniz gerekiyor. Alternatör üzerindeki iki vidayı gevşettikten sonra gergi vidasını gevşetmeniz gerekiyor. İyice gevşemesi için gergi vidasını daha fazla gevşetiyoruz. Bu işlemi yaparken saat yönünün tersine çevirerek yapıyoruz. V kayışını rahatlıkla alabiliyoruz bu durumda. V kayışını sökmüşken rulmanları, yani kasnaklarda bulunan bilyaları kontrol edebiliriz. Çevirerek kasnaklardan gelen sesi kontrol ediyoruz. Su pompasından ses geliyor. En kısa zamanda su pompasını değiştirmemiz gerekiyor. V kayışını kontrol ediyoruz. Herhangi bir aşınma, yıpranma, yırtılma ve benzeri bir durum olup olmadığını kontrol ediyoruz. Genel anlamda iyi ama küçük bir yıpranma söz konusu. Riske atmamak adına ve bu kayışı da yedeğe çıkartmak adına biz yenisiyle değiştireceğiz. Yenisini eskisiyle karşılaştırıyoruz ve yenisinin durumunu kontrol ediyoruz. Herhangi bir sorun olmaması gerekiyor. Eskisiyle aynı genişlikte, aynı diş sayısına, aynı uzunluğa, aynı ene sahip olması gerekiyor. Tüm bu kontrol yapıldıktan sonra V kayışını yerine takabiliriz. Söktüğümüz gibi kolaylıkla yerine takabiliriz. Olukların oturduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Alternatörü geri çekerek V kayışını geriyoruz ve gergi vidasıyla tamamen germe işlemini tamamlıyoruz. V kayışının gerilme kuvveti baş parmağınızla bastığınızda yedi ila on milimetre esneklik payı olması gerekiyor. Bu üreticinin vermiş olduğu bir değer. Yenisi yedi ila sekiz milimetre iken eski kayışı taktığınızda yedi ila on milimetre arasında oynayabilir deniliyor. Ben burada tam gösteremediğim için baş parmağım yerine diğer parmaklarımla deniyorum. Yeterli gerginliğe ulaştığında gergi vidasını sıkıp ve alternatördeki sabitleme vidalarını iyice sıkıyoruz. Çok fazla sıkmamaya özen gösterin. Sökme kuvvetinizle aynı kuvvet değerinde olsun. Motoru çalıştırıyoruz. V kayışının durumunu kontrol ediyoruz. Herhangi bir sorun olup olmadığını kontrol ediyoruz. V kayışında herhangi bir yalpalama olup olmadığını kontrol ediyoruz. Biraz gözlemledikten sonra işimiz bitmiş olacak. Sonraki zamanlarda V kayışının gerginliğini de kontrol edebilirsiniz. Herhangi bir sorun olmadığına göre yaptığınız işten keyif alabilirsiniz.